Herkese merhaba Scroll T V izleyenleri, ben Kaan Arlı.
Merhabalar, ben Ender Yıldız.
Evet, bu videomuzun inceleme ürünü bir dizüstü bilgisayar olacak. Aslında standart bir dizüstü bilgisayardan ayrılan özellikleriyle bir dizüstü bilgisayar olacak. Casper'ın N üç yüz altmış Nirvana N üç yüz altmış modeli.
Evet. İkisi bir arada bir dizüstü bilgisayar form faktörü. Yalnız şunu belirtelim baştan, hani o ayrılan çıkanlardan vesaire değil.
Değil.
Kullanım şekli olarak ikisi bir arada olan tablet ve dizüstü bilgisayar şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
N üç yüz altmış karşımızda ufak bir bilgisayar, on bir nokta altı inçlik rahat taşınabilirliği ön plana çıkan bir makine.
Hı hı.
Intel'in Atom otuz beş, otuz yedi otuz beş F işlemcisi var.
Hı hı. İşlemcisi.
iki gigabayt sistem belleği var. altmış dört gigabayt depolaması var. Ekran bu arada Full H D, onu da belirtelim. Paneli de I P S.
Hı hı.
Özel menteşe sistemi sayesinde ekran katlanıp arkaya, yani Lenovo Yoga gibi
Terse dönebiliyor. Aynen ve şey, işlemci hızını da söyleyelim. bir nokta seksen üç gigahertz işlem hızına sahip.
size kadar yükseliyor, evet.
Evet, yükseliyor bu şekilde. altmış dört gigabayt dahili hafıza söyledik bunda.
Hı hı.
Ee, tablet formunda da kullanabildiği, kullanılabildiği için haliyle dokunmatik ekran, <laughs> dokunmatik ekranımız mevcut.
Doğal olarak dokunmatik ekran desteği de var.
Şimdi dediğin gibi, e, tabletin şimdi şöyle bir hani sağa sola döndür yapısı yok. Tamamen işte gösterelim. Şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Hadi canınız sıkıldı diyelim. Şu şekilde, bu şekilde, bu şekilde kullanabiliyorsunuz.
Onu kim o şekilde kullansın dik olarak? Bu şekilde kes-, video izlemek için çok
Ya, evet, bu şekilde video izlemek için çok çok müsait.
çok ideal. Özellikle uçaktaysan vesaire böyle yerinde darsa.
Aynen öyle. Yani ve şey yani, e, dizine rahatlıkla koyabiliyorsun.
Hı hı.
En azından cihazın ısınan bölgeleri senden tamamen uzak kalıyor.
Doğru.
Hani bu şekilde iyi bir dizayn oluyor ve hoparlörler de direkt sana bakıyor. Bu da güzel detaylardan bir tanesi.
Evet.
Son olarak da işte şu şekilde şöyle hemen gösterelim. Bu şekilde rahatlıkla katlayarak kullanabiliyorsunuz.
Tablet moduna geçirebiliyorsunuz.
Tam, tamamen tablet moduna geçiyor ve şey, kı-, aynen klavye otomatik olarak devre dışı kalıyor.
Klavye devre dışı çık-, oluyor bu şekilde. Kapanıyor.
Bu sayede hani böyle aynen
İster istemez kucağına koyduğun için o tuşlar basacaksın bir şekilde. Herhangi yanlış.
yanlış, yanlış tuşlara basma ihtimalini ortadan kaldırıyor. Şimdi cihazın, e, giriş çıkış portlarından hemen bahsedelim.
Hı hı.
Bir şarj girişimiz var. Şarj adaptörü için bağlantı. İki tane U S B girişimiz var. Bir tane S D kart, micro S D kart bağlantı slotumuz var. E, portumuz var ki ben bu bağlantı portunu açıkçası çok beğenmedim. Çünkü, e, bir plastik kapakla kapatılmış. Kapağı zor açıyorsunuz.
Yani çok gereksiz büyük bir kapak.
Gereksiz bir kapak. Yani ben şu kapağı gördüğüm zaman şey zannettim. S D kart takıyorsun, micro S D kart takıyorsun, ne bileyim.
Bütün kart okuyor.
Hatta biraz daha zorlasan şu kapağa kompakt flash girişi de yapılır ama işte
Yani evet, tam o, onu diyecektim ben de. Geniş böyle.
çok geniş olmuş. Yani şuna kapak olmamış ya. Ger-, çok da gerek yokmuş aslında. Ya da bütün her yeri kapaklı yapsaymışlar ya da bilmiyorum. Biraz fazla olmuş. Micro H D M I çıkışı var. Yani micro H D M I belki mini H D M I olsa daha iyi olurmuş.
Yani evet, dönüş.
Hani kasanın küçüklüğü için tamam micro H D M I iyi de kutuya da o zaman bir adaptör koymak lazım.
Aynen, bir do-, bugün giriyorsun bir dolara onun adaptörü var yani. Kutunun içerisinde olması
Aynen öyle, çünkü insanlarda şey yok şimdi, bugün herkeste H D M I'den H D M I'ye kablo var. İşte mini H D M I'den H D M I'ye düşük ihtimalle var. Micro H D M I'den H D M I'ye yok.
yok. Ya bir de para değil. Zaten bunlar yurt dışından gelirken hani bin tane, iki bin tane artık kaç tane geliyorsa o şeylerden de dönüştürücüden bulup kutu içeriğine atılması bence güzel bir jest olurmuş.
Aynen öyle. Çok güzel bir jest olurmuş. Yani çok ciddi bir ihtiyaç sundu. Yani bu cihazda böyle bir çıkış koyuyorsan hani bunu da en azından kullanıcılara arattırmamak lazım.
Hı hı.
Son olarak da kulaklık girişi var. Kulaklık girişiyle birlikte de zaten cihazdaki bütün portları görmüş olduk.
Görmüş olduk.
Bunun dışında ben klavyeye biraz değinmek istiyorum. Şimdi klavyenin tuş takımı kullanımı çok rahat bir klavye.
Evet, baskı profili yüksek.
Çok güzel.
Cihaz yirmi milimetre kalınlıkta. Bu sayede profili biraz geniş tutulmuş. Tuşları kullanması, yazması gayet güzel, rahat.
Rahat. Yalnız, e, tek bir eleştireceğim nokta var klavye dizilimiyle alakalı. Şimdi tamam, kasa küçük, on bir nokta altı inç. E, kasanın genişliğini klavyeyi belli bir oran içinde tutmak zorunda kalıyorsun ama şimdi ok tuşlarının yanındaki shift tuşu o kadar küçük ki.
Çok anlamsız.
Şimdi ezbere, ezbere klavyede yazdığın yerde işte hani sen ben artık bakmadan yazabiliyoruz. Sağdaki shift'in olduğu yerde enter tuşu var. Hani gitmeye çalıştığın zaman eğer o klavye tarafında bir şey yaşıyorsan, işte alışma evresinde en büyük sıkıntı çekeceğiniz yer hiçbir yerde değil, tamamen sağdaki shift ile enter'ın, e, yerlerinin birbirine çok yakın olması ve şi-, sağdaki shift'in çok u-, küçük olması.
Evet. Yerlerinin birbirine çok yakın.
Yani normal ok tuşları kadar bir butonu var.
Yani shift'e mi basıyorsun, ok tuşuna mı basıyorsun, bastığında anlayamıyorsun.
Anlayamıyorsun. Orada biraz tabii ilk etapta bir hani bir nereye bastım nereye bastım sağ taraf için söylüyorum sadece bunu. Sol taraf yani şuradan sonrası için hiçbir problem yok.
Problem.
O taraflar gayet iyi.
Zaten buradan sonrası için ısınma konusunda da dokunu değindireceğiz.
Evet, buradan şuradan sonrası için ısınma tarafında da biraz sıkıntı var. Ya cihazın sol tarafı çok iyi. <laughs> Baktığın zaman
Sağ, <laughs> sağ tarafına yeterli özeni göstermemişler.
sağ tarafında ufak sıkıntılar var. Bunlar da tabii olan şeyler. Bunun dışında touchpad'in kullanıcı deneyimi güzel.
Rahat.
Yani rahat bir deneyim sunuyor.
Hı hı, evet.
Beğendim en azından touchpad'i.
Baskısı da güzel.
Baskı hissiyatı güzel. E, dokunmatik algısı iyi.
Genişliği de güzel. Cihazın ufak olmasına.
Yani şimdi ben başka bir cihazı daha, işte mobil cihazı da, yani bir laptopu daha test ediyorum mesela, touchpad'i ya şey kanırtıyor yani resmen.
Ya evli Casper'ın da biz biliyorsun evlere şenlik şeylerini gördük. Touchpad'lerini gördük. Bassan basılmıyor. Böyle iki parmağınla birden basılması.
<laughs> Ama evet açmışlar.
Onu aşmışlar artık. Güzel olmuş.
Bunun dışında ekranın üst kısmında da iki megapiksellik bir kamera var. Ee, ekranın alt tarafında dediğimiz gibi ters çevirdiğinizde üst, bu vaziyetteyken de alt tarafa hoparlörler gelmiş.
Hı hı.
Bu da güzel bir detay.
Stereo hoparlör.
Ee, klavyenin sağ tarafının üst tarafında güç düğmesi ve iki tane de led ışığı var. Led ışığının bir tanesi çalıştığını gösteriyor, bir tanesi de şarj edildiğini gösteriyor.
Şarj cihazı.
Hani tasarım hakkında çok fazla söylenecek bir şey yok. Bunlar mevcut.
Güzel bir dizayn.
Yüzeyi güzel. Hani bu dokunmatik hissiyatı kas-, kaplaması çok tatlı.
Evet. Kaplaması hani bu ne bir sert ne bir böyle, evet.
Hani böyle dokunduğun zaman böyle bir soft ama. Hani böyle, böyle elle.
Bir yumuşaklığı var. <laughs> Bu da neydi artık böyle böyle.
Ama hoş gerçekten yani çok tatlı bir dizaynı var.
Evet.
Ben açıkçası çok beğendim. Hani böyle tam bir kız kardeşe, anneye falan böyle hediye edilecek.
Şeker gibi. Evet.
Güzel tarzda bir cihaz olmuş aslında tasarım itibariyle. Çünkü beyaz da o tarz bir tasarım ama şöyle bir e, bence ön yargı değil, çok çabuk fark edeceğiniz bir şey bu.
Kir tutma.
Kir tutma. Hani bu, bu muhtemelen çabuk kir tutacak bir yüzeye benziyor.
Evet, yani ona biraz, evet mesela ellerinizdeki parmak izini de ekran tarafında camda görebilmek mümkün. Arka tarafta da eliniz kirliyse falan
Eliniz kirliyse kapakta kimin kullandığını gösterebilir yani.
iz bırak. <laughs> Parmak izini oradan alıp
Aslında arkası full parmak izi olacak böyle. Avuçlayacaksın bilgisayarı, bilgisayar açılacak. <laughs> Şaka bir yana yüzey çok güzel ama kirlenmeye biraz fazla müsait bence. Ama hani iyi, evet, çok dikkatli, na- narin kullanılması lazım.
iyi bakılması lazım ya. Nazik kullanım.
Sana bana gitmez yani. O açıdan gitmez.
Yani öyle kapattım zart diye çantanın içine bir sürü eşyayla beraber koyarsan çıkardığında üstünde bir sağında solunda çizik görmeye
Ve iz görmeye müsait, gayet gayet müsait dediğin gibi.
hazırlıklı ol.
Ee, ne tarafa geçelim, hangi konuya geçelim artık? Bize bize göre olmayan bir konuya geçelim istiyorsan. Kullanım performansı.
Evet, per- performansa geçelim. Şimdi bu makine atom işlemcili Z otuz yedi otuz beş F.
Hı hı. Hı hı. bir nokta seksen üç gigahertz'e kadar.
dört çekirdekli bir işlemci. iki watt civarında da iki nokta iki watt Intel'in A R C verilerine göre konuşursak bir genel ortalama enerji tüketimi mevcut.
Hı hı.
Bu işlemci şimdi biz nerede görüyoruz? Tabletlerde görüyoruz, bazı cep telefonlarında görüyoruz farklı varyasyonlarını ki bunda kullanılan varyasyonu da benim biraz eleştireceğim model çünkü tek kanal bellek kontrolcüsü var.
Hı hı. iki G B'lık D D R üç sistem belleği or- orada biraz şey yiyor, darboğaz yiyor işte.
Düz mesela ha, özellikle grafik tarafında darboğaz yiyor. otuz yedi otuz beşin bir de düz versiyonu var mesela. O çift kanal bellek kontrolcü.
Hı hı.
Hem dört G B'a kadar belleğini arttırabiliyorsun hem de çift kanal oldu mu direkt G P U performansı. Tabii sistem performansı da yükseliyor ama G P U grafik biriminin performansı direkt fark ediyor.
Hı hı.
Bu modelde maalesef öyle bir şey yok. Tek kanal bellek kontrolcüsü. Yani bu cihaz aslında açayım, internete gireyim, Facebook'ta biraz takılayım, video izleyeyim.
Casual, casual gündelik kullanım için.
Ha, ofiste ofiste Excel'de işim varsa ufak tefek yapayım.
Hı hı.
Onların cihazı olmuş. Yani birçok şeyi bir arada yapayım ama çok fazla şey yapamayayım cihazı.
Yani evet, çok fazla terletmemek gerekiyor cihazı.
Evet.
Mesela bir benchmark kurduk işte üç D Mark'ın yedi yüz yirmi p testinde maksimum puan aldı zaten. Puan göstermiyor, max out yazıyor. Ee, bin seksen testi sırasında da cihaz bayağı bir ısındı. Özellikle şu sağ taraf, <laughs> tuşların olduğu sağ taraf bayağı bir ısındı.
Evet.
Alt taraf, yani şu bölge, şu bölge ve hemen karşılığında alt tarafta birebir aynı bölgesi.
Belli ediyor kendini.
Hem işlemci tarafı orada hem şarj girişi orada vesaire vesaire derken bayağı bir ısındı.
Şimdi sağ tarafa yakın olmasının bir etkisi de kucaktayken hissetme. Şimdi ortası ısınsa biraz daha tam ekranın, klavyenin orta kısmı iki bacağının arasında biraz daha boşlukta kalacak ama bu şu haliyle direkt kucağa koyduğunuzda sağ bacağın üstüne gelen bölge ısınıyor.
Hı hı. Belki iki, iki diz arasında boşlukta kalacak. Evet, bu şekilde de, e, sağ bölgenin fazla fazla ısındığını hissedebilirsiniz.
Evet. Tabii fansız bir cihaz olduğunu da söyleyelim.
Hı hı.
Kasayı soğutmak için kullanıyor ki zaten iki wattlık işlemciyi de oturup fan koyarsan herhalde.
Pasif soğutma var. Ya boşa gürültü.
Evet.
Boşa gürültü kasa kalınlığını arttıracak vesaire vesaire bir, bir ton tatavası olacak yani.
Evet.
Yani günün sonunda Enver'in de dediği gibi ofis yazılımları, işte multimedya işleri, müzik, film izle, işte dediğin gibi internet deneyimi gibi gibi şeyler için E, ideal bir bilgisayar.
İnternete gireyim, müzik dinleyeyim, film izleyeyim.
Full H D ekran bence burada çok önemli bir detay.
Kesinlikle. Şimdi bu sistemi koyup Full H D'den biz grafik performansını eleştireceğiz ama zaten bu oyun için yapılmadığından oyun dışındaki ofis ve internet uygulamalarında Full H D ekranın inanılmaz farkı var.
Değil. Çok iyi. Yani şöyle bir şey. Şu, şu cihazda aynen öyle.
Ekranı görüyorsun yani. Neye?
Şu cihazda bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz ekran değil mi? O çözünürlük.
Hı hı.
Ya o olsaydı bunu zaten katliam olurdu.
Katliam olurdu.
Yazık olurdu cihaza. Tamam hani performansta belki bir şeyler gösterirdi ama bu cihazın amacı oyun değil.
Değil.
Yani bu cihazın amacı yüksek performans isteyen, benchmarklar coşturacağım bilmem ne değil. Ofis kullanımı, multimedya kullanımı, internet deneyimi ki hani uzun şarj süresi, batarya süresi vaat ediyor.
Hı hı.
E, de, diğer işlem diğer işlemlerle birlikte uzun batarya ömrü zaten almak imkansız bir durum.
Büyük bir pili var.
Hani bu tarz işlemler için Full H D ekran çok iyi bir tercih olmuş.
Doğru.
Amacı doğrultusunda donanım biraz düşük olabilir ama sen o donanımı zaten böyle yüzde yüz C P U yük- yüklemesi yapmıyorsun. İşte ofis açıyorsun, Excel açıyorsun, bilmem ne işte arada arkada müzik dinliyorsun derken Full H D ekran cuk oturmuş.
Aynen öyle. Grafik ağırlıklı uygulamalarda mesela basit bir örnek verelim. Windows sekizin marketinde yer alan Asphalt sekizi kurduğumuzda hani on sekiz yirmi karelerle çalıştığını görüyoruz ki yani bu da demek oluyor ki bu cihazda çok temel platform, iki boyutlu işte izometrik görüş açısına sahip basit grafikli oyunları oynayabilirsiniz.
Aynen. yirmi ikinin üstü değildir o kare, kare saniye oranı. Hı hı.
Onun dışındaki mesela Asphalt sekiz örneği bile zorladı makineyi.
Çok zorladı makineyi.
Üzerine zaten sen düşün. Veya eski oyunları oynayacaksınız.
Yani
x seksen altı tabanlı olduğu için eski böyle hastası olduğunuz oyunlar varsa ne bileyim bir Age of Empires iki, eski Colin McRae Rally'ler falan yani o tarz orada sınırı sizsiniz.
ha, evet, or- orta detaylarda. Yani evet ama dediğimiz gibi yani bu oyun çok fazla yani bu cihaz oyun için değil.
Oyun için evet.
Hani şimdi böyle bir cihaza tutup da böyle işte üç D Mark'ın Unlimited testlerini yapıp bilmem ne işte Battlefield kurup bilmem ne saçma sapan testlerle s- bilgisayarı olmayan bir kategoriye sokup hak etmediği eleştirileri yapmaya gerek yok.
Yapmaya gerek yok, doğru.
Yani çünkü eleştireceksen mesela atıyorum multimedya tarafında yeteneksiz bir bilgisayardır. Multimedya tarafında beceriksizdir, hoparlörü kötüdür vesaire vesaire de bilgisayarı eleştir. Ama tutup da sen buna ben buna Battlefield dört kurdum çalıştırmadı. Abi hani
Bırak da çalıştırmasın.
hadi ya demen lazım, yapma ya falan demen lazım ki bu cihazın hakkını yemeyeceksin.
Evet.
Ama dediğimiz konuların dışında alınası bir cihaz.
Evet. Benim eleştireceğim tek nokta bana biraz ağır geldi cihaz açıkçası.
Evet, fiziksel olarak biraz ağır. Yani çok çok hafif.
bir nokta dört kilo olarak gözüküyor ama tutunca biraz daha ağırmış gibi.
Sanki biraz var ya. Ya da ağırlık dengesi mi çok orantısız? Çünkü alıyorsun. Şöyle mesela en son ben sana nasıl uzattım? Kapattım kapağını. Bir köşesi, bir köşesinden tutup uzattım. Öteki köşesinden sen tuttun.
Evet.
Bir sarktı yani cihaz. Ya ağırlık dengesinde bir dengesizlik var.
Çok üniform değil, evet.
Ee, ya da ağır. <laughs>
Ya bir nokta dört kilo ben açıkçası biraz daha hafif olmasını beklerdim bu cihazın. Çok öyle.
Evet.
Çünkü içerisinde öyle ağırlık yaratacak komponent soğutma birimleri, işte ne bileyim büyük bir kasa falan da yok.
Yok. Yok ama evet ilginç bir ağırlık. Belki şu yüzeyin ne bileyim kullanılan malzemenin ya da işte bir şeylerin ağırlığı var, orası belli de.
Zaten sekiz bin miliamperlik pili var. Büyük ihtimalle ağırlığın büyük bölümünü o oluşturuyor.
Abi pil çok iyi ama ya.
Bir de tabii şey de unutmamak lazım. Bu menteşe sistemi özel olduğu için kasaya birden fazla yerden bağlanıyor ve ters dönebilmesi için de daha kuvvetli sağlam materyallerden imal edilmiş olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle.
Onun da ağırlığa katkısı muhakkak vardır.
Yani batarya kapasitesi çok iyi ama gerçekten bakıldığı zaman dediğimiz o multimedya, ofis işleri dediğiniz zaman gerçekten Full H D ekranla birlikte iyi bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Evet, uzun sürede dışarıda kullanabiliyorsun.
Maksadını aşmadan kullandığınız zaman gayet na, aynen, aynen maksadını aşmadan kullandığın zaman bence gayet iyi bir çözüm olabilir.
Ne yaptığını bileceğin cihazda o zaman hiçbir sıkıntısı yok.
Dokunmatik ekran performansını da beğendim ben. Sanal klavye deneyimi güzel ki sanal klavye işte, e, sanal klavyeyle yazarken atıyorum fiziksel klavyeye geçmek istiyorsunuz.
Evet.
Bastığınız anda zaten sanal klavye kayboluyor ortadan.
Evet.
O gereksiz alan işgali yok ya da işte ikondan şey klavyeyi küçülteyim vesaire vesaire yok.
Uğraşmıyorsun yani.
Tabi bunlar Casper'ın değil, Windows sekizin getirilerinden bir tanesi.
Evet.
Şimdi bu cihazın Windows sekiz deyince, sekiz nokta bir deyince aklıma ilk ne geldi? on.
on.
Aynen öyle. Bu cihaz Windows on güncellemesi de, e, için yani alabilecek, alabilecek niteliğe sahip şu anda bakıldığı zaman.
Alabilir. Alabilir ya, uygun bir. Hı hı.
Hani nasıl çalıştırır bilemeyiz. Ayrı bir hikaye, ayrı bir konu. Ama en azından üzerindeki Windows sekiz nokta bir işletim sistemi sayesinde, e, Windows ona ücretsiz yükseltme imkanı verecek sizlere.
Ücretsiz yükseltme evet verecek.
Hani bu da cihazın güzel detaylarından bir tanesi. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bu kadar, evet, her şeye değindik.
İstiyorsan bilgisayar alıp çıkalım artık, biraz daha kurcalayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Casper'ın Nirvana N üç yüz altmış modelini sizler için değerlendirmeye çalıştık. Sorularınız varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz.
Her zaman gibi.
Bizden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kal.